Mehmet Öz ve Jennifer Aniston gibi isimlerin son günlerde sıklıkla tüketilmesine yönelik açıklama yaptıkları bu bitki hakkında merak edilenleri sizler için araştırdık. Herkesin tüketmesi gereken bir bitki. Faydalarını ve nasıl tüketmeniz gerektiğini öğrendiğinizde sofralarınızdan asla eksik etmeyeceğiniz bir bitki olacak. Son yıllarda tüm dünyada yoğun talep gören kara lahananın başka bir türü olan kıvırcık lahana olarak da bilinen kale bitkisinin faydaları saymakla bitmiyor. Bol vitamin ve mineral içeren kale bitkisinin ünlüler tarafından tüketilmesi de popülerliğini daha da artırdı. Evet, içeriğinde güçlü lif olan kale bitkisi diyet yapmak isteyenlerin listesinde ilk sıralarda yer almaktadır. Bu yüzden dünyaca ünlü isimler beslenme alışkanlıklarına kale bitkisini eklemektedirler. Kale bitkisi bağırsak sisteminin sağlıklı çalışmasını sağlamaktadır. Öncelikle kale nedir sorusunun cevabına bakalım. Kale, brokoli, lahana, karnabahar, Brüksel lahanası gibi sebzelerle aynı aileden gelmektedir. Kara lahananın bir türüdür. Yaprakları kıvırcıktır. Sert bir merkezi gövdeye sahip büyük, yenilebilir yaprakları vardır. Tipik olarak koyu yeşil renk olan kale, mor da dahil olmak üzere çeşitli renklerde bulunmaktadır. Yaprakların kenarları düz veya kıvırcıktır. Kale Roma döneminden beri tüketilmektedir ve Amerika ile Avrupa'da uzun süredir yaygındır. Son birkaç yıldırsa popülaritesi daha da artmış durumda. Kale, antioksidan, lif, A vitamini ve özellikle C vitamini açısından yüksektir. İçerinde yüksek oranda demir mineralleri barındırdığından kana hızla karışmaktadır. Vücudun güçlenmesi için kandaki kan hücre yapısını artırarak hastalıklara karşı bağışıklık sistemini korumaktadır. Kalsiyum bakımından zengin olduğundan kemik ve kas sistemindeki hasarları onarmaktadır. Kireçlenme ve romatizmal hastalıkları engellemek için uzmanlar yirmi beş yaş sonrası tüketimin iki katına çıkarılmasını önermektedirler. Evet, kara lahananın bir türü olan kale bitkisine kıvırcık lahana, kale otu ve kale lahana da denilmektedir. Kara lahanadan daha serttir. Damarları daha geniş ve kalın olan kale bitkisi, koyu yeşil olan kale bitkisi besin değeri oldukça yüksektir. Özellikle potasyum bakımından zengin olan kale bitkisi yapılan bir araştırmada dünyanın en sağlıklı bitkisi seçilmiştir. Araştırma sonucunda içerdiği kalsiyum sütten iki kat daha fazla çıkmıştır. Vietnam, Tayvan, Güney Kore ve Çin gibi ülkelerin özel olarak yetiştiriciliğini yaptığı bitki halk tarafından farklı şekillerde sıklıkla tüketilmektedir.
Özellikle ızgarada pişirilen etle birlikte yenilmektedir. İçerdiği potasyum faydası olduğu kadar zararı da bulunmaktadır. Uzmanlar, kronik böbrek rahatsızlığı olanların ve az su tüketenlerin bu besin konusunda dikkatli olması gerektiği konusunda uyarmışlardır. İçeriğinde yağ oranı sıfır olduğundan diyet yapanlarsa listelerine kolaylıkla ekleyebilirler. Evet, şimdi gelelim kale bitkisinin vücudumuzda ne gibi faydalar sağladığının detaylarına. Yüksek oranda lif içeren kale bitkisi sindirim sisteminin daha iyi çalışmasını sağlar. Bağırsakların fonksiyonlarını düzenlediğinden kilo almayı önler. Ayrıca bağırsaklarda besin kalıntısına izin vermez. Diyabet için birebirdir. Kara lahananın başka bir türü olan kale bitkisinin yüz gramında otuz kalori olması ve hiç yağ içermemesi diyet yapanların listesinin ayrılmaz sebzeler arasında yer almaktadır. Vitamin, lif ve protein açısından oldukça zengin olan kale bitkisinin faydaları bakınız başka neler. Vücudun ihtiyacı olan kalsiyumu tek seferde sağlar. Sütten daha fazla kalsiyum içerdiğinden diş ve kemikleri güçlendirir. İleri yaşlarda görülme ihtimali olan diş kaybı ya da romatizmal hastalıkların önüne geçer. Kemiklerdeki sıvı kaybını önleyerek çabuk iyileşmesini ve gelişmesini sağlar. Uzmanlar özellikle herhangi bir darbe karşısında ya da kırılma sonrası hızla iyileşmesi için tüketilmesini tavsiye etmektedirler. Her koyu yeşil yapraklı bitkide olduğu gibi kale bitkisinde de yüksek oranda demir vardır. Demir kansızlığa iyi gelmektedir. Kandaki kan yapıcı hücre oranını artırmaktadır. Böylece kansızlık gibi sorunları önlemiş olur. Bunun yanı sıra kan basıncını da kontrol altına alır. Yüksek ve düşük tansiyonun da yaşanmasını engeller. Yüksek oranda K vitamini içeren kale bitkisi zihinsel sorunların önüne geçer. Sindirim sistemini güçlendiren K vitamini konsantreyi artırır. İleri yaşlarda görülme ihtimali olan hafıza kaybı ya da unutkanlığın önüne geçer. Hücreleri yeniler, bu sayede meme, yumurtalık ve kolon gibi kanser hastalıklarının yaşanma riskini azaltır. Evet, kale bitkisi bağışıklığı destekleyebilir, kemik sağlığını destekleyebilir, kalp hastalığına karşı koruyabilir, kanserden korumak için destek sağlayabilir, göz sağlığını destekleyebilir. Peki kimler için risk oluşturmaktadır? B B C Good Food, kale sebzesi için şu uyarıları yapmaktadır. Zengin bir K vitamini kaynağı olduğundan pıhtılaşmayı önleyici ilaç kullananların genellikle kan sulandırıcı olarak adlandırılır, yedikleri miktarı dikkate almaları önemli. Tiroid sorunu olan veya tiroid ilacı kullanan bazı kişiler kale gibi turpgillerden sebzeleri tüketme konusunda dikkatli olmaları gerektiği konusunda uyarıda bulunmaktadır.
Peki hangi yemeklerde kullanılmaktadır? Buharda pişmiş lahana formunda patatesle birlikte servis edilmektedir. Tavada kavrularak diğer güçlü aromalı maddelerle kombin edilmektedir. Özellikle salatalar için fıstık, soya sosu kavrulmuş badem, kırmızı pul biber, zeytinyağı ve limon suyuyla servis edilebilmektedir. Kıvırcık lahana çeşitleri dünyada genellikle cips için de tercih edilmektedir. Cips tuz veya diğer baharatlarla tatlandırılmış olabilir. Bazen yanına pastırma, kızarmış et ve patates püresi de eklenerek yenilmektedir. Toskana bölgesinde çorbası yapılmaktadır. Doğu Afrika Büyük Göller bölgesinde yahni yapımında önemli bir katkı maddesi olarak yer almaktadır. Güneydoğu Afrika'da kale aynı zamanda tipik Hindistan cevizi sütü ve yer fıstığıyla kaynatılarak pirinç ya da haşlanmış mısır unuyla servis edilmektedir. Evet, kale bitkisini nasıl tüketmemiz gerekir sorusunun son olarak cevabını verelim ve videomuzu noktalayalım. Kale bitkisinin en faydalı şekli çiğ halidir. Çiğ halini üzerine zeytinyağı, limon gibi eklemeler yaparak salata gibi tüketebilirsiniz. Bunun dışında buharda haşlayarak veya zeytinyağlı şekilde yemeğini yapabilirsiniz. Normal yemeklerinize çorbalarınızı ekleyerek hem daha lezzetli hem de daha faydalı yemekler ortaya çıkarabilirsiniz. Daha farklı şekilde tüketmek istiyorsanız yağlatıp baharatlar ekleyerek fırına verebilir, fırında kızarmış halini yoğurtla da tüketebilirsiniz. Evet, vücudumuza oldukça faydası olan, belki de birçoğunuzun ismini yeni duyduğu kale bitkisinin faydalarından nasıl kullanmamız, tüketmemiz gerektiği sorularının cevaplarını vermeye çalıştık. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.